Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz 2'ye 0, yani rakip yokken bir adam geçme, yani verkaç çalışması. Daha sonra öğrendikten sonra 2'ye 1 ile adam geçme diyoruz. Sizden istediğim şu: iki kişi önde, iki kişi önde, dur şimdi. Geç oraya. Oraya kadar birbirimizle bu tarafa gel, bu tarafa gel. Paslaşarak gidiyoruz ikimiz beraber. Tamam. Bu şekilde. Başla. Acele etme. Evet. Evet, devam et. Evet. Şimdi oradan öbür tarafa da devam edin şimdi. Evet, devam ediyorsunuz. Bakın alışıyoruz. Sadece tekniğe alışıyoruz. Evet. Sadece 2'ye 1. Evet. Verip almaya alıştık. Bu tekniğe adaptasyonu sağlamak için bunu yaptık. Evet. Şimdi sarılar adamı kabul edin. Geçerken sarılardan atan geçin bakalım. Hadi bakalım. Aynı işi. Evet. Toptan önce gitme. Güzel. Devam et. Aferin. Evet. Evet. Güzel. Devam edin. Evet. Evet, devam edin, devam edin, devam edin. Evet. Şimdi biraz daha, biraz daha, evet, evet, biraz daha. Biraz daha hızlı. Bak, düzgün yapın ama. Evet. Evet. Güzel. Devam et. Sarılar adam gibi. Evet. Güzel. Güzel. Tamam. Şimdi bunlar şu anda rakip yok. Rakipsiz yaptığımız bizim çalışmalar. Rakipsiz yaptık. Bakın 2'ye 0 dediğimiz olay bu. Rakipsiz çalışıyoruz. Rakipsiz çalışıyoruz. Şimdi 2'ye 1 çalışmada topu ben Volkan'a atıyorum. Yavaş yapıyorum. Ben Volkan'a attığım zaman Volkan'a doğru sanki baskı yapacakmış gibi gidiyorum.
Ben giderken Emre ve Nizamettin yanaşıyorlar ikisine. Niye? Volkan ona da atabilir, ona da atabilir. Volkan sen ona atarsan hangi ayağınla atarsın?
Atarsam sağla atarım hocam.
Sağla. Bunu atarsan?
Buna da solla atarım.
Güzel. Şimdi at ona. At git. Öne aldın. Dur. Tamam. Gitsin ana. At topu. Git üzerine. Çok güzel. Harika. Evet. Evet. Harika. Güzel. Tamam. Harika. Şimdi 2'ye 1'in temasını anlayabildik mi hocalarım? 2'ye 1. 2'ye 1 yani ver, al, adamı oyundan düşür. Ben gidiyorum baskıya. Ben ne yapıyorum? Oyundan düşürüyorlar beni verip almayla. Yani ne kadar kolay siz çocuklara anlatabilirseniz o kadar iyi. Şimdi geç ortaya. Ertunç al topu. Evet, acele etmeden, acele etmeden başlayalım. Nereden başlıyorsan, evet. Acele etme. Güzel. Dur. Gel. Şimdi burada aynı zamanda hücum parametrelerinde destek, pas, destek. Evet. Güzel. Evet. Ertuğ yanaşsana adama doğru. Güzel. Tamam. Olayı anladık mı arkadaşlar? Ve olayı anladık. Şimdi şuraya geçin. Şura, bunları alın şöyle. Alın topları da oraya. Buradan Samet. Atıyorum sana. Samet'e attım. At Samet bana. Evet. Attı. Attı, oraya geçtim. Devam et. Açtı. Attı. Evet.
Evet, ters taraftan yapalım şimdi. Tamam, stop. Tamam. Şimdi geçin oraya. Topları alın, oraya geçin. Bakın kaleci koymadık gene şimdi. 2'ye 1 tekniğini öğrettiğimiz için kaleci koymadık. Evet, at şimdi. Evet. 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 Tamam. Arkadaşlar 2'ye 0 yani adam yok. Pas alışverişiyle 2'ye 1 adam geçmeye, rakipli adam geçmeye adaptasyon çalışmaları yaptık vererek. Daha sonra 2'ye 1 adam koyduk. Çok fazla aktif değildi ama ondan sonra pası ne yaptık? Verdik. Destek çıktık. Sağdan soldan destekler çıkarak hangisini tercih ettiyseniz ona verdiniz, yaptınız. Sonra da işi kaleci olmasa da biraz beceri niteliğinde çalışmaya, kaleci olmasa da beceri niteliğinde pası verip çabuk gol yapmaya çalıştık. 2'ye 1 tekniğinde. Verkaç önemli. Sahanın her tarafında verkaç yapılabilir. Yapılan verkaçlar oyuncuları ne yapıyor? Oyundan düşürüyor ve özellikle nerede? 3. bölgede yaptığımız, merkezde yaptığımız verkaçlar bize oldukça fazla destek veriyor. Peki, teşekkür ederim.